Kontamine nedir? Kontamine, kirli, tehlikeli veya mikroplu etkenlerin su, gıda veya herhangi bir maddeye karışması, bulaşması durumudur. Mesela gripken elimize hapşırdığımızda ve ardından telefon ahizesini tuttuğumuzda ahize elimizdeki mikroplarla kontamine olur veya bir nükleer santralde patlama olduğunu düşünelim. Bu durumda santralin çevresindeki toprak ve su radyoaktif elementlerle kontamine olacaktır. Kirleticinin veya kirlenen yerin niteliği, kirleticinin etkisi gibi değişkenlere bağlı olarak kimyasal kontaminasyon, çevre kontaminasyonu, radyoaktif kontaminasyon gibi adlandırmalar kullanılır. Bazı kontaminasyon çeşitleri insan sağlığını tehdit eder. Mesela gıda kontaminasyonu nedeniyle zehirlenme oldukça yaygındır. Gıda herhangi bir mikropla evde hazırlama sırasında veya üretim hattında insan sağlığına zararlı herhangi bir maddeyle kontamine hale gelmiş olabilir. Kaynak suyunun kontamine olması ise geniş bir coğrafi bölgedeki insanları ve diğer canlıları etkileyebilir. El yıkamak insan kaynaklı mikrobiyal kontaminasyonun engellenmesinde önemli bir davranıştır. Özellikle solunum yoluyla bulaşan hastalıkların yoğun görüldüğü kış mevsimlerinde asansör düğmesi, kapı kolu gibi ortak kullanılan yüzeyler mikroplarla kontamine olmuş olabilir. Bu yüzeylere dokunulduktan sonra eller yıkanmalıdır. Hastayken havanın veya başka yüzeylerin mikroplarla kontamine olmasını engellemek içinse hapşırırken, öksürürken ağız ve burun mendille kapatılmalıdır. Mendil yoksa dirseğin iç kısmıyla kapatılmalıdır. Ayrıca hastalığı başkalarına bulaştırmamak için ellerin sık sık su ve sabunla yıkanması da önemlidir.